Paradise Yazılım kanalından hepinize merhaba. Bu videomda Microsoft Edge tarayıcısında açılış sayfasını ve arama motorunu Google yapma işlemini sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak Microsoft Edge tarayıcımızı açıyoruz. Karşımıza yeni sekme sayfası açılıyor. Yandex arama motoru varsayılan olarak bu şekilde uygulama karşımıza çıkıyor. Bunları değiştirmek için sağdaki üç noktaya tıklayıp ayarlara giriş yapmamız gerekiyor. Daha sonrasında başlangıç, giriş ve yeni sekmeler sekmesine bir kez tıklayacağız. Burada Microsoft Edge başladığında yeni sekme, önceki oturum ya da şu sayfaları aç seçenekleri mevcut. Şu sayfaları aç seçeneğini seçip burada sayfa eklememiz gerekiyor. Microsoft Edge'i açtığınızda hangi sayfanın açılmasını istiyorsanız buraya onu yazmanız gerekiyor. Yeni sayfa ekle diyelim. w w w nokta google nokta com nokta t r olarak ekledim ben. Bu sayfa, şu sayfaları aç seçeneğini de seçtim. Artık Microsoft Edge uygulamasını açtığımda şu şekilde sağlamasını da yapalım. Direkt olarak google nokta com adresi açılacak. Varsayılan arama motorunda da değişiklik yapabiliriz. Şu şekilde yeni sekme açtığımızda hala Yandex karşımıza çıkıyor. Aynı şekilde ayarlara giriş yapıyoruz. Daha sonrasında solda gizlilik, arama ve hizmetlere tıklayıp sayfanın en altındaki adres çubuğu ve aramaya giriş yapacağız. Adres çubuğunda kullanılan arama altyapısı varsayılan arama motoru burada sizin Yandex olarak gözükecektir. Buna bir kez tıklayıp Google ile değiştirin. Varsayılan arama motorunuzu da Google olarak değiştirmiş olun arkadaşlar. Microsoft Edge tarayıcısında varsayılan arama motorunu ve ana sayfayı değiştirme işlemini sizlerle paylaştım. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.